Ee, komisyon üyelerinin görev ve yetki sorumluluklarını sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Her bir jüri üyesi arkadaşımız dünya çapında, e, ülke çapında isim yapmış kişiler ve onların bu jüri heyetinde olması Ordu için hakikaten bir katma değer. Burada yaptığımız çalışma hakikaten bölgenin bir kültür çalışması, mimari değer çalışması.
Evet, uygundur bence.
Peki, teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, Ordu Büyükşehir Belediyesi Özel Kalemi, Mimarlar Odası'ndan üç kişi, Kent Konseyi'nden üç kişi.
Şey yaparsak, yayınlarsak bunun faydası olur diye çok inanıyorum.
E, arzu ettiğimiz bu yarışmayı tertip ederken e, gerçekten yöre mimarisine uygun bir eser ortaya çıkması doğrultusundaydı. Yani bizim, benim bildiğim çocukluğumdan beri cumbalı Ordu evleri meşhurdur. Yani o doğrultuda e, benim kafamda oluşmuş bir yapı var ama tabii sizler mimarsınız, e, konunun uzmanlık alanınız. E, o konuda e, çok güzel şeyler çıkabileceğine inanıyorum. Ben e, burada gerek jüri üyelerine, gerekse yarışma için proje hazırlayan arkadaşlara bu konuyu önemseyip ilgilendikleri ve çalışmalarını sürdürdükleri için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta Nihat Bey olmak üzere. E, ve inanıyorum ki ortaya güzel bir şey çıkacak. Örnek bir e, mimari proje çıkacak ve Ordu'da da e, bu doğrultuda, bu minval üzere e, yapılar hızlanacaktır. E, bu doğrultuda biz de bir e, adım atmış olacağız ve ilk başlangıç olmuş olacak. Ben herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Türkiye çapında ilk örnek olabilecek bir yarışmaya çıkmış durumdayız. Yarışmanın amacı kısaca bahsedeceğim. Toplantıya çünkü yeni katılan arkadaşlarımız var. Ordu genelinde yöresel yerleşim dokusu ve yaşam şartlarının yöresel mimari cephe özelliklerine kullanılan yerel malzemelerin tespit edilerek örnek mimari yapı projelerinin yapılması hedeflenmiştir. Bu kapsamda Ordu ili ve çevresinde yöresel mimariye uygun konut projesi yarışması düzenlenmiştir. Rehber niteliğinde olan bu çalışma ile Ordu'nun on dokuz ilçesinde yöresel mimariye uygun yeni yerleşim yerleri yapmak, bu yapıları yaygınlaştırmak, yöresel mimariye olan ilgiyi ve hassasiyeti artırmak, belirlenen projeler ile sağlıklı, yaşanabilir yeni yerleşim alanları kurmak hedeflenmiştir.